İlk maçtaki elde ettiğimiz skorun verdiği biraz rahatlık vardı. Üçlü avarajda bir farklı bir gol avarajı sağladık Amasya'ya karşı. Çıkarken biraz rahat çıktık. Ama oyunun ikinci yarısında özellikle ilk yarı savunma disiplininden ve ciddiyetine uzaktık. Çok basit goller yedik. İkinci yarı biraz daha dinamik, sert savunma yaparak ve bu iyi savunma akabinde hızlı hücumlarla neticeye gittik. Sonuçta bir üst tura çıktığımız için de mutluyum. Her zaman şunu söylüyoruz. Beşiktaş'ta hedefler bitmiyor. Yani ikinci tur, üçüncü tur. Yani burada turları söylemek istemiyorum. Beşiktaş kupanın favorisi ve kupayı almak istiyor. Elimizden gelen bütün gayreti göstererek bu kupayı almak için en iyi hentbolümüzü taraftarımıza göstererek kupanın sahibi olmak istiyoruz.
Beşiktaş güçlü bir takım, iyi bir takım. 6-7 tane yabancı, iyi yabancılarla kurulmuş bir takım. Biz de iyi top oynadık. Özellikle savunma ve hücumda sabırlı davrandık. Bizim için önemli olan hedef maç yarınki Amasya maçıydı. Bütün düşüncelerimizde, kafamızda o maç olduğu için bunu daha düşük skorla bitirdik. Oyuncularıma teşekkür ediyorum.